Ettim. Ne oldu?
Sağ ol ya. Koştum geldim vallahi hemen. Gel. Bak şu dükkana İbo. Gel birlikte açalım dedi. Deli gibi uğraştım şu dükkana emek vereceğim diye. İnanamazsın. Ama şimdi içeri giriyorum, yüzüme bile bakmıyor İbo.
Ya sarı işte, ne yapacaksın?
Bilmez miyim? Sarı.
Ee, beni niye çağırdın?
Bir şey soracağım ben sana. Ben gideyim mi buradan?
Nasıl gideyim ben?
Bayağı bildiğin terk edeyim gideyim Bilal'i. Direkt topuk. Ha? Yapayım mı?
Ya manyak mısın kızım? Bana niye soruyorsun? Ben ne bileyim?
Ya İbo. Arkadaşım değil misin sen benim? Ha? E, Bilal'i de çok iyi tanıyorsun işte. Söyle İbo. Kalayım mı? Gideyim mi? Aşığım ben İbo. Salak değil. Ahu geldikten sonra neler değişti görmüyor muyum zannediyorsun? Benim de bir gururum var ya. Eğer ben bu adamın hiç yoksam gözünde, şu kadarcık bile yoksam çeker giderim ben, buna emin ol. O yüzden doğruyu söyle.
Ya ben...
De ya bir şey. De. Güveniyorum ben sana.
Gitme o zaman.
Ne? Gitmeyeyim mi? Niye? Bir şey mi söyledi sana İbo? İbo bir şey mi biliyorsun Allah aşkına Bilal?
Ya bir dakika şimdi. Biliyorum Sarı'nın gönlü sana sıcak. E ben olsam gitmezdim diye diyorum. Ya Sarı'ya da yazık hem.
İyi tamam. Gitmeyeyim o zaman ben. Hem yani aşk için sonuçta değil mi? Aşk için yapılır. Kalbi de bana şeyse. Tamam o zaman ben ne yapayım biliyor musun bak İbo? Şöyle bir...
Aa tamam tamam beni artık bu kadarına karıştırma bak ağzından da laf alamazsın. Hı.
Konuşacağız daha seninle, konuşacağız. İbo bak. Şimdi Bilal konusuyla ilgili bütün programları, planları yaptım ben. Liste hazır. Yarın poligona gidiyoruz. Silah satacağım diye sıkmayı unutacak şapşal. Neyse, yarın poligona gidiyoruz. Ondan sonra da şöyle güzel bir yemeğe gidiyoruz.
Dinliyorsun beni değil mi?
Ya dinliyorum dinliyorum da sen niye anlatıyorsun bana bunları? Ben gidiyorum Sibel.
Hop yahu bir dur. Kal dedin kaldı ki bu. Bundan sonrasında da bana yardım edeceksin herhalde değil mi? Yani böyle yarıda bırakmayacaksın beni. Neyse bak dur ben sana ikinci günü anlatayım. İkinci gün alışveriş. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Ben diyorum ki biraz böyle bunun üstüne başına bir şeyler alayım. Ne bileyim bir kadın eli değsin. Arkasında sevgilisi olduğunu hatırlasın. Böyle düşündüm, böyle dedim. İyi demiş miyim?
Bravo bravo şahane demişsin ama ben gideceğim artık vallahi Sibel.
Yahu bir dur bitmedi ki beybo ya. Daha bitmedi ki. Bak en önemli meselelerden bir tanesi. Benim kıyafet olayım. Biliyorsun Bilal kıskanç. Yok onu giyme, yok bunu giyme. Kıskanç işte. Ben baktım şimdi bu Ahu'ya. Hep böyle uzun etekler falan, kapalı kapalı kıyafetler. Ben de gideyim şöyle kendime birazcık Ahu'nunki gibi bir şeyler alayım diyorum. Etkili olur mu sence?
Ya ben ne anlayayım etekten Sibel Allah aşkına vallahi gidiyorum.
Ya dur tamam tamam tamam. Tamam. Bak bu tam senin anlayacağın konu. Direkt uzmanlık alanı sayılır. İbo. Hani böyle Ahu her defasında gidiyor Bilal'in arkasını toparlıyor. Ne bileyim Bilal böyle tam deli bir şey yapacakken Ahu onu güzel frenliyor ya. Heh. Sen şimdi eğer bana Bilal'in ne yaptığını gelip an... Ya İbo nereye?
Karıma, karıma gidiyorum Gülten, evlendim ben. Benim de bir hayatım var, benim de bir derdim var. Bir oradan sıkıştırıyor, bir oradan sıkıştırıyor, yeter. Yeter, benim buna gücüm yok.
Ama Bilal'le aramı düzeltmem için.
Ya benden mi medet umuyorsun? Sibel, gözünü seveyim kendine böyle eziyet etme. Git konuş Sarı'yla, böyle böyle de. Ya ne bileyim etekle, yemekle falan filan olmaz. Ayrıca insan sevdiğinin arkasından böyle planlar, hesaplar yapmaz.
Ya yapmak zorundaysa İbo?
O ne demek?
Haklısın. Bilal'e gitmem lazım benim. Sağ ol. Çok bile yaptın.